Yola gelinceye kadar uğraşacağım.
Ani bir rahatsızlık sonucu apar topar hastaneye kaldırılan annesi Meral Altun'un sağlığı ile ilgili zor günler geçiren Hakan Altun acısını gizledi, sevenlerine verdiği sözü tutup sahneye çıktı. Bostancı'da sahne alan Hakan Altun en zor gecelerinden birini yaşadı. Ciddi bir operasyon geçiren annesini hastane odasında bırakan ünlü şarkıcı üzgün ve yorgun haliyle kamera karşısına geçti.
Çok enteresan, bizim hayatımızın garip yanlarından bir tanesi. Şu an annem hastanede, ben de sahnede. E, yapacak bir şey yok tabii ki. Allah bütün hastalara şifalar versin.
Ancak o gece sahneye çıkmasının tek sebebi profesyonelliği değil, ameliyata girmeden önce annesinin tembihleriydi.
Zor tabii ki böyle durumlarda sahneye çıkmak ama bizim herhalde e, profesyonel hayatımızın kaderinde var olan şeyler. E, buraya gelen insanlara tabii ki annem çünkü ameliyata girmeden sevgili menajerim Süleyman'a şey demiş. Sakın konserlerini iptal etmesin demiş.
İptal olmama sebebi aslında annenizin isteği mi?
Muhtemelen o. Hı hı. O.
Hakan Altun annesinin son sağlık durumunu da paylaştı.
Şu an hastanede, İnşallah hafta içi işte yoğun bakımdan çıktı. Zaten ben konser bittikten sonra oraya gideceğim zaten.
Tam olarak nedir abi? Evet.
Meral Altun'un aniden rahatsızlanınca ambulans uçakla İstanbul'a getirildiği iddialarına da cevap arandı.
Ambulans uçakla gelemedi çünkü aort damarındaki altı buçuk santimlik bir genişlemeden dolayı, hani basınçtan dolayı, ama yedi saat e, ambulansla karayolundan geldi. Sağ olsunlar işte hani yine Türk hekimleri her zaman sağ olsunlar annemi sağlığına kavuşturdular.
Hakan Altun'u hastanede beklerken dostları da yalnız bırakmadı.
Çünkü annem herkesin annesi.
Evet.
Allah bütün hastalara şifa versin.
Amin.
Ünlü şarkıcıyı sahnesine uğurlamadan önce başrollerini Aytaç Şaşmaz, Belçim Bilgin, Sümeyye Aydoğan ve Burak Sevinç'in paylaştığı Hatıran Yeter filmi için stüdyoya girdiği hatırlatıldı.
Evet. Filmi çıkıyor biliyorsunuz. Ee, sevgili Aydın Karay'la beraber işte müziklerini ben şarkıyı seslendirdim. Ee, dün, dün de Yılmaz, evet. Sevgili Yılmaz söylemiş. Ee, şarkılar söylendikçe güzelleşir. Bu şarkı zaten bizim Ferdi Baba'nın, e, Ferdi Baba'dan duyduğumuz şarkıdır. Şahane bir şarkı. Ee, Yılmaz şahane söylemiş.
Evet.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler.
Sohbetimizin ardından sahnede sevenleriyle buluşan Hakan Altun, unutulmaz şarkılarıyla müzik ziyafeti yaşattı.
Ben ağlarım, o da ağlıyor. Yaptıklarım yanına kâr kalır sanma.